İstanbul'un eski mahallelerinden birinde, dar sokakların arasında yaşlı bir adam yaşardı. Adı Mustafa amcaydı. Her sabah şehir uyanmadan önce elinde bez bir torbayla evinden çıkardı. Adımları yavaştı ama kalbi hala dimdikti. Mustafa amca ekmek aramazdı sadece. O onurunu arardı. Yıllar önce tek oğlu bir iş kazasında hayatını kaybetmişti. Bir yıl sonra da hayat arkadaşı. Geriye sadece anılar kaldı ve duvarda asılı eski bir fotoğraf. Yakındaki fırında çalışırdı. Büyük bir maaş istemezdi. Sadece bir parça ekmek, bir bardak çay. Bir gün fırıncı fark etti. Mustafa amca bütün gün hiçbir şey yemiyordu. "Mustafa amca, neden yemiyorsun?" "Karşı komşum dul. İki çocuğu var. Ekmek önce onlara." O an fırıncı konuşamadı. Ertesi gün mahalle her şeyi öğrendi. Mustafa amca konuşmadı ama kalpler konuştu. Kapısının önüne gizlice yemekler bırakıldı. Fırından ekmek artık parayla değil, saygıyla veriliyordu. Bir sabah Mustafa amca evinin önünde otururken bulundu. Yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Elinde temiz bir beze sarılı bir parça ekmek. Kapısına biri şunu yazdı: "Yoksulluk ayıp değildir. Asıl ayıp insanlığını kaybetmektir."